Peki şimdi bağışlayıp unutmamız gerekir, öyle değil mi? Üzgünüm ama onun bana yaptığını unutmam mümkün değil. Dolayısıyla onu bağışlamam da mümkün değil.
Tanrı'nın günahlarımızı unutmadığını biliyor muydunuz? Şimdi hayır unutur diyeceksiniz belki. Ama her şeyi bilen bir Tanrı herhangi bir şeyi nasıl unutabilir? Yeremya kitabında 31. bölüm 34. ayette Tanrı şöyle der: Suçlarını bağışlayacağım. Günahlarını artık anmayacağım. Tanrı, günahlarımızı tamamen unutacağına dair söz vermiyor. Ancak onları bir daha yüzümüze vurmayacağına, bize karşı kullanmayacağına söz veriyor. Bizim de başkalarının yanlışları karşısında aynı şekilde davranmamızı istiyor. Bize yapılan yanlışları unutmamızı istemiyor. Sadece bağışlamamızı söylüyor. Böylece yaşadığımız durumu hatırladığımızda daha huzurlu hissedebiliriz. Tanrı'nın bizi ne büyük cömertlik ve lütufla affettiğine odaklanabiliriz. Yaşamınızda şu anda size acı veren bir durum var mı? Bunu unutmak mümkün olmayabilir. Ancak özgür olmak için affetmeyi seçebilirsiniz. Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz.